Arkadaşlar merhaba. Bugünkü konumuz mutasyon ve modifikasyon. Bir de adaptasyonumuz var ama onu başka videoya koydum. Adaptasyon, varyasyon ve doğal seçilim konularında görmek istiyorsanız kanalımda mevcut. Şimdi konumuza geçelim. Mutasyon ve modifikasyon. Şimdi mutasyon nedir arkadaşlar? Kalıtsal maddede meydana gelen değişimlere mutasyon diyorum. Kalıtsal madde neydi? D N A bir kalıtsal maddedir. Gen de zaten D N A'nın bölümüydü. Kromozom da protein kılıf geçmiş haliydi D N A'nın. Bunların hepsine kalıtsal madde diyorum. Bunlarda meydana gelen değişime mutasyon diyorduk. Şimdi doğal hali olmayacağı için dolayısıyla arkadaşlar bunlar değişince benim genim hem dış görünüşümü hem iç görünüşümü belirliyordu. O zaman içte de dışta da bir takım değişiklikler olacak demektir. Evet, şimdi değişim olduğu için de normal dışı bir şey olacak demektir. Anormal değişimler olacak demektir. Yani mutasyonlar arkadaşlar benim canlıda gördüğüm normal dışı değişimler de diyebiliriz, tamam mı? Normal dışı, şuraya hatta yazalım. Normal, anormal değişiklikler, tamam mı? Normal dışı değişiklikler, değişiklik. Yani değişiklik kelimesini unutmayacağız ve normal dışı olduğunu unutmayacağız. Sorularda karıştırırsak. Ee, nasıl değişebilir peki? Kromozom sayısının e, sayısı değişebilir. Mesela kırk altı kromozomumuz vardı bizim. Down sendromlarda hatırlayın kırk yedi kromozom vardı. E, ve Down sendromlu insanlara bakarsanız, incelerseniz arkadaşlar normal insandan farklılardır. E, diyoruz. Dış görünüşleri, zekaları biraz farklı oluyor ve çok uzun yaşamıyorlar arkadaşlar. Mesela kromozom sayısındaki bir mutasyon. Kromozom yapısı değişebilir. Nasıl değişebilir? Parça kopabiliyor, bakın. Parça ters dönebiliyor filan. Nükleotit dizilimindeki aksamalar da arkadaşlar, nükleotit dizilimindeki aksamalar da mutasyona örnek. Mesela nasıl? Şöyle ki nükleotit dizilimi nasıldı? Şöyle bir dizilimim vardı benim. Tabi bu sarmal yapıda da net görelim diye düz çizmişiz. Ee, eğer mesela şurada da diyelim ki G olsun. Şunun karşısı boş olsun. Eğer karşısı boş, bazen işte karşıya gelmeyebiliyor arkadaşlar. G S. Mesela hani D N A kopyalarken birbirine karşıya böyle nükleotitler diziliyor ya, bazen bir yerdeki nükleotit gelmeyebiliyor. Bakın bu da bir mutasyon. Ama geri dönüşü olmayan bir mutasyon değil. Onarılabilen bir mutasyon. Daha sonra tekrar D N A ne yapabilir? Ee, arkadaşlar bana e, sitozin lazım deyip tekrar çağırıp karşıda tamamlayabilir. Evet. Şimdi peki şöyle iki tarafta boş kalırsa, genelde bu D N A eşlenmesi sırasında oluyor. İki tarafta boş kalırsa D N A neye göre nükleotit çağıracak? Bilemeyecek neye göre çağıracağını. Çünkü iki tarafta boş. O yüzden bu D N A onarılamayan bir mutasyon geçirmiş oluyor. Bu hangisini örnek demiştik? Unutmayalım. Nükleotit dizilimindeki aksama e, mutasyonuna örnek. Geçtim. Peki mutasyonlar kalıcı mıdır? Evet, kalıcıdır. Çünkü genin yapısında, bir binanın yapısında bir değişiklik yaparsanız çok etkili olur. Yani yapıda bir değişiklik olursa arkadaşlar kalıcıdır. Şimdi peki kalıtsal mıdır? Kalıtsal neydi hatırlayalım? Aktarım. Kalıcı başka şey, kalıtsal başka şey. Kalıcı e, ölene kadar sürdürdüğü bir e, özellik. Kalıtsal demek diğer nesle aktaracağım özellik demek. Şimdi iki türlü de olabilir. Kalıtsal olabilir, olmayabilir. Nasıl olur bu? Vücut hücresinde ise kalıtsal değil, e, üreme hücresinde ise kalıtsal. Çünkü üreme hücresinden ben ne yapıyorum? Diğer nesle gen aktarımı yapıyorum, değil mi? Şimdi arkadaşlar bununla ilgili bir soru vardı. Şu soruya bir bakalım isterseniz yeri gelmişken. Erkek ve dişi bireydeki bazı hücreler yukarıda numaralandırarak verilmiş. İşte yumurta hücresi, deri hücresi, sperm hücresi, böbrek hücresi. Bu hücrelerden hangisinin hangilerinin D N A yapısında meydana gelen bir değişim nesiller boyunca aktarılır? Üreme hücresini bulacağım değil mi arkadaşlar? Hangisi onlar? Yumurta ve spermdeki bir ve üç. Diğer e, yavruya geçeceği için bu hücreler bunda bir değişiklik olursa çocukta da olacaktır. Evet, üreme hücresindeki mutasyonlar örnek olacak, olarak verecek olursak albino, orak hücreli anemi, hemofili ve renk körlüğü. Albino böyle rengin beyaz olması, işte kaşların saçların beyaz çıkması. Orak hücreli anemi ise normal al yuvarlar yuvarlak şeklinde ise bunların e, al yuvarlar arkadaşlar şöyle orak şeklinde oluyor. O yüzden orak hücreli anemi demişler ve normalden daha az oksijen taşıyor ve bu da bir takım sıkıntılara neden oluyor. Tabii oksijen bizim için çok önemli. Hemofili kanın pıhtılaşmaması, yani kan durmuyor, sürekli akıyor yaralandığımızda. Renk körlüğü de pembe, e, pembe nereden çıktı? Yeşille kırmızı ayırt edememe diyoruz. Evet, şimdi. Peki mutasyonun iyisi var mıdır? Genelde kötüdür. Yani çünkü normal dışı, doğaya aykırı bir değişiklik olduğu için genelinden hoşnut değilim. Örneğin şuradaki işte Down sendromu, albino, kanser, renk körlüğü, hemofili, orak hücreli anemi arkadaşlar bunlar kötü hastalıklar değil mi? Hepsi mutasyondan dolayı olarak olduğu için. İyi mutasyonsa olabiliyor. Mesela yaşama şansını artırmışsa bu değişiklik iyi mutasyon diyorum. Genelde bu böceklerde, virüslerde falan görülüyor. Mesela ben tarlaya böcekten korumak için ilaç sıkıyorum. Sonra bu böcek e, mutasyon geçiriyor ve bu ilacı dayanıklı hale gelebiliyor. D N A'ları bozuluyor ama bu sefer de ilacı dayanıklılık olmuş oluyor böcekte. Artık nasıl oluyorsa. E bu bö- tabii bizim için değil. Böcek için iyi bir mutasyon değil mi? Evet. Geçelim. Peki modifikasyon neydi? Çevre şartlarının etkisiyle genlerin işleyişi, yani yapısında bir değişiklik yok. Bu sefer işleyişinde bir değişiklik var arkadaşlar. Ee, ve bu işleyiş neyi etkiliyor benim? Fenotipim, yani dış görünüşündeki değişiklikler. Ama bunlar anormal değil, kesinlikle normal değişiklikler. Yani benim anormal karşılayamayacağım şeyler. Mesela güneşte bronzlaşmak, işte çok yediğimde şişmanlamam filan. Peki neden olur? Isı sıcaklık değişimi, Mesela çuha çiçeği birazdan örnek vereceğiz. Işık, basınç, pH, asit baz, bakın bunlar etkileyebiliyor modifikasyon özelliklerini. Besin, çok yiyip şişmanlarsam, spor yapıp kas yaparsam bunların hepsi modifikasyona örnek. Peki kalıtsal mıdır? Kalıtsal neydi? Yavrulara aktarma. Hayır arkadaşlar, kesinlikle modifikasyonlar kalıtsal değil. Yani ben çok spor yaptım, kas yaptım. Çocuğum da kaslı doğar mı? Doğmaz. Çok yedim, şişmanladım. Çocuğum da şişman olacak diye bir şey var mı? Yok arkadaşlar, çocuklara geçmiyor. Ama mesela evrimciler buna diyor ki yüzyıllar, bu tabii konumuz değil de bilgi olsun diye söyleyeceğim. İşte yüzyıllar, yüzyıllar, yüzyıllar boyunca, milyonlarca yıl boyunca bu modifikasyonlar kalıcı hale geçirip e, canlılar evrim geçirebilir diyorlar. Evrimin genel mantığı gibi bir şey ama böyle bir şey yok. Bunu da başka bir bilim adamı ne yapmış? Deneyini yapmış. Farelerin yaşam ömrü kısa olduğu için farelerin, bir tane farenin kuyruğunu kesmiş. Sonra onu doğur, o doğurmuş. Doğurduğu farenin de kuyruğunu kesmiş. Onun da kuyruğunu yirmi nesil boyunca bakmış. Hiçbir yavru kesik kuyruklu doğmamış. Ha, o zaman dışarıdan sonradan olan değişiklikler e, ne yapmıyor? Çocuğa geçmiyor arkadaşlar. Bu do- dolayısıyla da evrimleşmiyoruz. Aynıyız yani. Şimdi sıkça sorulan modifikasyon örnekleri neler? Mesela arı, sorularda illaki görmüşsünüzdür. Arı, çuha çiçeği, Himalaya tavşanı. Bunlar çok sık sorulan örnekler. Şimdi arı, eğer arımız bizim polenle besleniyorsa işçi arı, arı sütüyle besleniyorsa kraliçe arı diyoruz ve beslenme ile ilgili bir modifikasyon örneği diyoruz. Tamam mı? Yani bir soruda arı gördüyseniz hangisine girer diye soruyorsa hiç korkmadan modifikasyonu yapıştırabilirsiniz arkadaşlar. Çuha çiçeğine soğukta kırmızı oluyor, beyazda beyaz <laughs> beyaz sıcakta beyaz oluyor arkadaşlar. yirmi beş ile otuz beş derece arasında. Çuha çiçeğini gördüğünüzde hiç korkmayın, modifikasyon değil. Himalayalı tavşanı nasıl yapıyorlar? Tavşanın böyle tüyünü kazıyorlar, sonra buz koyuyorlar ve yeni çıkan tüyler siyah oluyor ve kara bastığı yerler de siyah çıkabiliyor tüyleri. Buna da modifikasyon diyorum. Bu da e, yine soğuğa bağlı bir modifikasyon örneği, çok sık sorulan. Şimdi bunlar birbirine çok karışıyor değil mi arkadaşlar? Şimdi bunların ayrımını ben adaptasyonda toplamıştım. Hepsinin farkını adaptasyon videomla. Burada da bahsetmek istiyorum. Şimdi mutasyon neydi? Normal dışı. Yani soruda ben anormal bir durum, değişiklik gördüysem mutasyon diyeceğim. Yine bir değişiklik gördüm canlıda ama normal bir değişiklik gördüm. Bu sefer modifikasyon diyeceğim. Adaptasyonu çok bahsetmeme gerek yok bu videoda. Mutasyon genlerle meydana gelen kalıtsal maddedeki bozulmalar, değişiklik. Bak ikisi de değişiklik. Tamam mı? Ama bu bozulma, bu normal değişiklik. Tamam. Mesela ben e, elimi yaktım. Yandı elim.
E, yan, e, elimin yanması bir mutasyon. Ee, arkadaşlar bu normal dışı bir değişiklik. Ama elimin bronzlaşması güneşte normal bir şey değil mi? Bu da modifikasyon. Çocuğuma geçiyor mu? Elim yanınca geçmiyor bakın. Çünkü üreme hücresinde değil, vücut hücresinde. Üreme hücresinde olsaydı geçecekti. Neyse, kafanız karışmasın. Genin yapısındaki değişiklikler mutasyon. Modifikasyon ise genin işleyişinde, dış görünüşteki değişiklikler genelde. Adaptasyonda, hadi bunu da söyleyelim. Bu videoda adaptasyonu işlemedik ama adaptasyona tekrar bakacaksınız buna. E, değişme yok zaten. Doğuştan geliyor, ölene kadar devam ediyor. İkisinde değişme var. Adaptasyona değişme yok. Normal dışı değişme, normal değişme. Evet, kalıcı mıdır arkadaşlar? Eğer vücut şey kalıcıdır gen yapısında olduğu için. Modifikasyon ise kesinlikle kalıcı. Mesela elim yandı benim, artık e, çok ciddi yanmışsa o yanıktır ve ölene kadar yanık kalacaktır. Hatta benim şuralarda bir yerde yanık izim var. Gözüküyor mu bilmiyorum e, arkadaşlar. E, ve ölene kadar kalacak o. İlaçlar falan var da böyle ciddi işte genin yapısını bozan yanıklardan bahsediyoruz. <sighs> Modifikasyon kalıcı değil. Mesela bronzlaştım. Hep de aynı örnek oldu ama e, ne olacak? E, kışın tekrar eski halime döneceğim. Beyazlaşacağım veya çok şiştim, yedim, şişmanladım. Sonra yemedim, zayıfladım. Kalıcı değil yani. Adaptasyon tabii ki kalıcıydı. Çünkü doğuştan gelen özellik, mesela yaprağın şekli, kutup ayısının beyaz olması ölene kadar aynı olmalıydı. Peki kalıtsal mı? Yani çocuğa geçiyor mu? Mutasyonlar vücut hücresinde ise kalıtsal değil, üreme hücresinde ise kalıtsal da arkadaşlar. Yani üreme hücremden geçen hastalıklar mesela albino falan bunlarsa kalıtsaldı. Ama mesela elim yandı, çocuğum da elim yanık doğmuyordu. Bu da bir mutasyon ama vücut hücresinde olduğu için, burası vücut hücresi olduğu için çocuğuma geçmiyordu. Kalıtsal değil, ben bronzum diye çocuk da bronz doğmuyordu. Ee, adaptasyon ise kesinlikle kalıtsaldı. Doğuştan gelen özelliklere ben adaptasyon diyordum. Hatta kısaca bir vurgulayalım. Sonra diğer adaptasyon videomda ayrıntısına bakın. Adaptasyon neydi? Canlıların ortama uygun özellikle dünyaya gelmesi ve ölene kadar o özellikleri koruması. Mesela kutup ayısının geniş ayaklı olması, işte nilüfer bitkisinin geniş yapraklı olması, kaktüsün iğne yapraklı olması. Değişmiyor. Değişme yok. Kalıcı ve kalıtsal. Hem kalıcı hem kalıtsal hem de değişme yoktu. Evet arkadaşlar. Bir tane soru bakalım mı sizle? Ee, soru çözüm videom ayrıca var. Oradan bakın diyorum. Bugünlük bu kadar olsun. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.